Merhaba çocuklar. Bugünkü masalımızın adı Korkak Kahraman. Hadi okumaya başlayalım. Korkak Kahraman. Armadillo Topak cesur bir hayvan değildi. Çiçekleri, kelebekleri ve güneşli günleri çok severdi. Ama Topak biraz telaşlı biriydi. Hatta Topak çok çekingendi. Ve Topak her şeyden korkuyordu. Yılanlardan, sudan, yarasalardan ve gök gürültüsünden korkuyordu. Ama Topak en çok timsahlardan korkuyordu. Timsahları düşününce bile ürküyordu. Bir gün Topak palmiye ağacının gölgesinde dinleniyordu. Bir anda güm diye bir ses duyuldu. Topak o kadar korktu ki kabuğunun içine saklandı. Sonra yavaşça yuvarlanıp eski haline döndü. Arkadaşları papağan Maviş ve kaplumbağa Kısa Kuyruk ona gülüyordu. Topak muzlardan korkuyor deyip kıkır kıkır güldüler. Yerde bir sürü ezilmiş muz vardı. Topak kendini kötü hissetti. Keşke bu kadar çekingen olmasaydım diye düşündü. Arkadaşları koşarak adanın diğer tarafına gidiyorlardı. Topak'a, "Haydi gel de bizimle oyun oyna. Tabii cesaretin varsa" diye seslendiler. Topak arkada bırakılmayı hiç sevmiyordu. Onlara cesur olabileceğimi göstereceğim diye düşündü. Sonra da arkadaşlarının ayak izlerini takip ederek ormana doğru yürümeye başladı. Topak köşeyi dönene kadar sorun yoktu. Ta ki "Eyvah! Yılanlar!" diye bağırdı Topak. Ama cesur olabilirim diye düşündü. Sonra derin bir nefes aldı ve parmak uçlarına basarak ağaçların arasında dinlenen yılanların arasından sessizce geçti. Tam öteki köşeden geçiyordu ki, olamaz, o da ne? Su! Diye bağırdı Topak. Nehir çok derindi ve Topak nehirden geçmeye çok korkuyordu. Fakat nehrin diğer tarafına geçen arkadaşlarının ayak izlerini hala görebiliyordu. Derin bir nefes aldı ve bir ağaç kütüğünün üstünden dikkatlice geçti. Ama tam o sırada gökyüzü bir anda kapkara oluverdi.
"Şimşek! Anneciğim!" diye bağırdı. Ama Topak cesur olmaya karar vermişti. Derin bir nefes aldı ve hızla koşarak fırtınadan uzaklaştı. Kafasını kaldırıp yola baktığında ayak izlerinin bir mağaraya doğru ilerlediğini gördü. Tam içeri doğru koşuyordu ki... "Olamaz! Yarasalar!" diye bağırdı Topak. Baş aşağı duran yarasalar sarı gözlerini ona dikmişti. Topak derin bir nefes aldı ve hızla koşarak uzaklaştı. O zamana kadar Topak kendini pek cesur hissetmemişti. Mağaradan çıkıp gökyüzüne baktığında ve güneşi gördüğünde kendini çok daha iyi hissetti. Sonunda arkadaşlarını görebiliyordu. Ama sonra bir şey daha gördü. "Timsah uzun çene!" diye bağırdı Topak. Timsah uzun çene sürünerek maviş ve kısa kuyruğa doğru ilerliyordu. Topak şu anda yılanlardan, yarasalardan ya da şimşekten korktuğundan daha çok korkuyordu. Ama arkadaşlarını uyarması gerekiyordu. Topak arkadaşlarına doğru koşmaya başladı. Ama olamaz. Uçurumun tam ucundaydı. Pat diye zıpladı ve hop diye yuvarlanarak aşağı düştü. Patır kütür daha aşağı. Gümbür gümbür biraz daha aşağı. Tangır tungur daha da aşağı düştü. Ve güm diye uzun çenenin başına düştü. Ay diye çığlık attı uzun çene ve ormana geri gitti. Maviş ile kısa kuyruk çok sevindiler. "Sana güldüğümüz için özür dileriz," dediler. "Senin bu kadar cesur olduğunu bilmiyorduk." "Aslında," dedi Topak kafasını kaşıyarak, "ben de bilmiyordum." Evet çocuklar, masalımız burada bitti. Diğer masalımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.